Herkese selam, ben Watcher, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün mid oynamaya karar verdim ve Nana karakterini aldım. Çok tatlı duruyordu, şuna baksanıza, çok minnak. Bu arada Mobile Legends'da daha önce mid karakteri oynamadım arkadaşlar. O yüzden bugün mid oynamaya karar verdim. Bir hata yaparsak, sürçülisan edersek affola ama tabii ki de bir hata yapacağımı zannetmiyorum. Tabii ki bir nişancı karakter kadar çok kill alabilir miyim bilmiyorum ama koridorda çok fazla ezilmeyeceğim. Abi bir yandan da adama piklemeye çalışıyorum. Kanka biz burada galiba ikimiz aynı anda ölürüz gibime geliyor ama seni almadan ölmem, seni almadan ölmem. <laughs> Çok fazla pikliyorum ve çok fazla hasara yönelik oynamaya çalışıyorum. Sürekli bir fight içerisinde olmaya çalıştığımın farkındayım. Bu arada karşı takımın aldığı tek kill benden. Bu benim için utanç verici. Bunu düzeltmem lazım. Ben bu lane'e hemen bir ezici üstünlüğümü koyuyorum abi. Birazcık kasılıp mid'deki kuleyi açtıktan sonra farklı lane'lere belki ileride doğru baskın yapabiliriz, bilmiyorum. Bu arada haritayı sürekli takip ediyorum bir yandan. Kesinlikle orman karakteri, rakip orman karakterinden baskın yemek istemiyorum abi. Sonra gelip kafama kafama vuruyorlar. Özellikle büyücü, nişancı gibi karakterler de hiç dayanma şansın olmuyor. Zınk zınk yapıyorlar. Gafil avlanmak bana göre değil, hiç sevmem. Haritaları kontrol ediyorum. Şu anda genel olarak bir üstünlüğümüz var. Herkes lane'de bir ağırlık koyuyor. Rakip birazcık daha kule dibi oyun tercih ediyor. Tamam abi, infazım 18 saniye sonra gelsin, sorun yok. Ya bu karakteri çok sevdim. Çok hoşuma gitti bu arada. Yukarıya doğru ufaktan... Yok abi, lane'e adam geldi. Geri dönüyorum. Bir ufak yukarı denemesi yapacaktım ama vazgeçtim şu anda. Bu karakter hoşuma gitmeye başladı. Muhtemelen birazcık daha item falan çıktıktan sonra çok daha iyi olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Hasar açısından item çıkmak önemli. Şu midi bir temizleyelim. Abi bu adam canını azaltıp azaltıp gidiyor şu anda. Bak hiç hoşuma gitmedi bu durum benim. Lane'de gel burada bir birbirimizi haşet edelim bro. Evet, az HP yakaladın beni. Gidiş güzergahına bıraktım aslında ama ölemem. Ölemem. Ben niye böyle bir hata yaptım şu an? Hayır, hayır. Base at abi. HP'mi doldurmayacağım. Gideceğim direkt mid'e. Yarım can onu üzerime çekersem rahat olur kesmesi. Çünkü onu kesebileceğimi düşünüyorum yani arkadaşlar. Adam sürekli canları azalıyor azalıyor ve geri çekiliyor. Bir kere şöyle düzgün yakalarsam içinden geçeceğimi düşünüyorum ki tam da dediğim gibi oldu. Biraz daha kontrollü gidersem harika olacak. Bu arada kontrol demişken kontrolü de ikinci seviyeye çıkarttık. Şu adamı da yukarıdan çıkartabilirsem harika olacak. Kanka senin gitmene ben izin veremem. Bak ben izin versem vicdanım el vermez, anladın mı? Salamam, veremem o kili. Bedava kill gördüm böyle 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 kanım akıyor aşağı doğru. Şöyle yakaladım onu, yine gafil avladım. Kardeşim helikopter, sen gel bakayım böyle.
Bunu da aradan çıkarttık mı? Hadi kaçamazsın kanka, imkanı yok. Güzel abi. Şu an item çıkmaya ne durumdayız? Tamam. Tamamdır abi. Çıkacağım iteme baktım. Yine önerilenlerimde problem yok. Direkt otomatik gelecek, oradan çıkmaya devam edeceğim. Evet, şöyle midi açmam lazım benim biraz ama ondan önce şuradaki minyonlar problem çıkartıyor. Bu arada dediğim gibi takım olarak 14'e 4 üstünlük bizde şu anda, güzel. Ben bir 7-8 level'a kadar lane'imden ayrılmak istemiyorum açıkçası. Çünkü öbür türlü hızlı eririm ve bu sefer lane'deki adam benim yokluğumda kasılırsa bir daha başa çıkamam. Ay kuleden damage yedim. Bu kuleyi bir aradan çıkartalım güzelce. Şu baba ganluşu bir aradan çıkartalım. Nerede? Benim kulenin dibinde. Gelmesini bekleyeyim. Gideyim ya. Gideyim ya. Niye bekliyorum ki? Gel babacığım. Hop. Ay skill boşa gitti. Ama fark etmez, fark etmez. Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar çok hasar yiyorum. Yukarıdan görüntü aldım. Şu an olamaz. Support geldi. Birazcık uzaklaşalım abi. Birazcık çekiliyorum geriye doğru. Canım nerelerden nerelerden döndü. Böyle bir itemlerimi çıktım. Hafif hafif iyi damage atabiliyorum ama çok fazla hasar yiyorum. Benim birazcık direnç çıkmam lazım. Yukarıya bir yardıma gideyim. Yukarıda ne oluyor öyle? Keserim galiba. Şöyle bir. Oo gitti. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Lane'i temizleyelim yeter bana. Bunu alsam okey. Geldiğime değer. Tamamdır. Bir kill bir kill'dir abi. Giriş yönüne doğru atıyorum. Sen habire kucağıma geliyorsun benim. Ne uslanmaz bir adam çıktın sen ya. Böyle içinden geçelim işte. 7'ye 1. Şu an mid'e göre iyiyim bence. Ve ilk defa oynadığım bir karaktere göre düşününce de gayet iyi. Hop şuradan ikinci kill de gelsin. Üçüncü mü? 3'te 3'üm var benim. Benim bence bir temiz 3'te 3'üm var abi. 2'de 2 saydı. Bir kill arada süre girdi tabii. Timing yedik orada. Ben böyle ormancı deneyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki video ormancı olacak. Gerçekten buna karar verdim yani. Ormandaki yaratıklarla böyle vurmaya bayılıyorum ya. Gelin abi kucağıma. Zınk. 1, 2. Benim burada var. Var güzel killim var benim burada. İnfazı bastım kafasına ki biraz geri püskürteyim. Çok içime girerse damage yerim. Ben niye skill atamıyorum lan buna? Heh. Gel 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 dostum. Kanka ben bu adamların gidiş yolunu atıyorum. Ya ben atamıyorum ya adamlar gerçekten gitmesi gereken yerden gitmiyor. Bilmiyorum yani. Şöyle efsanevi aldık. Takımın 27 kili var. 11'i benden. Güzel. Böyle düşününce kendimi motive ediyorum. Kankacığım seni şöyle bir kucağa almak isterim. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Kaçamazsın. Abi o canla da gitmeyi ver ya. Çok fazla da zorlamayacağım. Bu arada mid bayağı açılmış. Ben bir base atayım. Mid'e döneceğim çünkü şimdi haritaya anca bakabildim ve gerek yok yani mid'im tehlikeli. Mid'den yaklaşmaları tehlikeli abi. Bir fight'ı kaybetsek gerçekten artık oradan maçı döndürürler yani. İki kule var gerçi ama 5'er saniyeden 10 saniyede kuleyi bitirseler içeriye 15 saniyede bitirirler adamlar biz doğamadan. Hiç gerek yok. Gel kankacığım sen şöyle yapalım. Şunu alalım bir. Geliyor mu? Bu bizdenmiş. Evet yukarıda adam gördüm. Ben onu alacağım. O bende. O bende. Ya sen bana midde bir şey mi yapabildin de şimdi geliyorsun buraya? Gel bakalım bir. Abi skill'i tutturamadık. Tuttursaydık iyiydi. Püskürttüm.
Abi tek başıma girmek istemiyorum. Git, attım seni, yakaladım kanka. Senin kaçışın yok benden. Sana full skill basarım. <laughs> Yeter ki artık bir git şuradan, bir düş yakamdan ya. Ben öldürmekten bıktım. Lavuk ölmekten bıkmadı. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Kankacığım ne yapıyorsun sen orada ya? Ne yapıyorsun sen? Kanka benden kaçamazsın bu arada. İmkanı yok. 14-1-1 gidiyoruz. 30 kile çıktık takım olarak, güzel. Şimdi bunu buradan alalım bir. Kankacığım sen bir aradan çıkıver. Allah razı olsun. Şimdi yukarıya doğru gideyim mi? Acaba döneyim geri ya. Gerek yok. Şurada bir adam gördüm. Kankacığım yine mi sen? Gel. Gel canım. Arkadaşlar bu arada ani hasar ultisi muazzam bir şey. Bastığım gibi adam yok oluyor resmen. Yukarı tarafı işaretledim. Şimdi yukarıda bir fight'ı başlatıyorum. Evet, 3 adam var şu an. Onu bırakayım mı? Gitsin o. Ben döndüm bunlara. Abi Allah'ım şu attığım damage'i izlemek çok keyifli. Adamların barlarından ayrılan şey ya. Lan bildirim çekil. Bildirim geldi. Kill gitti. Kanka sen de bendesin. Sen bendeysen ben de sendeyim kanka. Gel buraya. KS'ye gitti. Amazing. Onun gidiş güzergahına sallasam şuradan tutar mı? Görmem lazım. Görmeden atmayacağım. Attım. Tuttuk mu? Göremiyorum. Tutturamadık. Sıkıntı yok. Kuleye aldım. Şimdi onu kuleye aldık abi. Gel kanka gel gel gel. Birazcık geriye doğru çek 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 çek. Adam skill tutturuyor bu arada da Allah'tan damage verebilecek itemi yok yani. İyi tutturuyor bu arada. Her seferinde stun yiyorum. Baksana. Ay! Kaç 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 kaç. Abi base'e dönelim. Hiç ölmenin bir anlamı yok. Yani ben o 16'nın yanında bir 2 görmek istemiyorum. 16-1 iyi şu anda. Bu maçı bu şekilde bitirmek istiyorum. Arkadaşlar bana önerebileceğiniz jungle, orman karakteri var mı? Bana bir ormancı önerin. O karakteri alayım ve o karakterle böyle ormancı da oynamak istiyorum. Sanki ben böyle birazcık da ormancı yapabilirim. Yani orman tam benlik gibi duruyor şu anda. Bunları bir çıkartalım aradan. Artık robota bağladım yani otomatik bir şekilde vuruyorum. Çünkü adamlar çok fazla damage atamıyor. Çok fazla atsalar da ben daha fazla attığım için damage'i baş edemiyorlar, en azından öyle söyleyeyim. Benim burada bir 4'te 4'üm var mı? Ben onu düşünüyorum. Şunları bir püskürteyim. Şifa atalım bir. Kanka sen bendesin artık. <gasps> KS gitti. Gerçekten minyonlara takılmaktan artık kafayı yiyeceğim ya. Beni bir sal minyon. Oto atıyorum. Şurada fight var. Şu üçünü alabilir miyim buradan? Canım da çok az, girmek de istemiyorum ama. Abi artık base'in içine vuracağım. Maç bitecek yoksa. Canıma bak ya. Tükürseler yere düşeceğim. Gerçekten öyle bir HP ile oynuyorum şu anda. Yani gerçekten maç boyunca 0 HP ile oynadım neredeyse. Hayır, oraya ben 2 yazdırmam kardeşim. Büyük konuşmamak lazımmış. Gerçekten büyük konuşmamak lazımmış. Yani hani bir de bu maç böyle dönerse çok komik olur. <laughs> İhtimal vermiyorum ama. Hani sıfır canla maç bitirdim gibi bir şey bu, anladınız mı? MVP olmaz. Bir de MVP olacağım yani hani şu HP ile 0 HP ile MVP olmak. Gerçekten full maç. İyi demeye çatıyorum bu arada.
Kulenin içine de çok girmeden. Kanka maçı bitireceğim işte. Gelin azıcık zevki çıksın. Zaten kaybettiniz. Ölseniz bir şey değişmiyor. Onu oradan gidiş güzergahından yakalar mıyım? Şuraya attım. Oy! Gördünüz mü bu arada nasıl stunladığımı? Ben bu spor yapıyorum ya çocuk adam. İtemi çıktık güzel. Tamam artık benim önümde kimse duramaz. Bak attım. Launcher'ladım. Kese gitme. Kese gitme. İlkini kese verdik. İkincisini de KS verdik. Harikayız. Maç bitti. Watcher sunar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır.